Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün içecek challenge yapacağız.
Evet arkadaşlar, içecekleri karıştıracağız. Üç turdan olacak. Hemen hızlıca sayalım. Biber, böyle yağlı bir salça, Fanta, şalgam. Burada sarımsak var. Böyle yağlı az bir şey aldım. Soda, yağ, sıvı yağ.
Yağ ve ice tea ve, ve su sulandırmak için.
Evet. O zaman hemen taş kağıt makas yapalım. Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen başlıyorsun. İlk önce bana koy iste, istediğin bir şeyden.
Şimdi ben sana ilk öncelikle sarımsak koyayım.
Bir tanesini koyabiliyorsun yalnız.
Şu büyüğü koyayım.
Acımasız. Şimdi sıra ben sana koyacağım.
Yani o, o karıştırdığımızda o sarımsağı yemek zorundasın.
Yani kullandığımızı bir daha kullanamıyoruz.
Aman bir.
Bu arada ben sana sarımsak koyamayacağım, sen bana şalgam koyamayacaksın bir daha. Hayır, daha bu var ama hayal mi?
Nasıl?
Hayır, üç turdan oluştuğu için hayır.
Hayır.
Bak ne koyuyorsan koy. Gerekirse sıvı yağ koy ama bunu koyma bana. Şu dışında her şeyi koyabilirsin. Şunu şöyle arkaya alalım.
Senden acımı alacağım yağıyla.
Oh tamam, sıvı yağ, yağ bu pek kötü olmuyor artık.
Sen ne kadar şalgam?
Çünkü ben de sana bundan, bundan koyarım, eşitlenirim yani. Çok bir şey olmaz. Tamam ya, ne yapıyorsun? Bu arada sen çok bir delilik ettin çünkü eğer sen bundan koysaydın hem yağ koymuş olurdun hem sarımsak koymuş olurdun bir daha, ama öyle bir şey yapmadın. O yüzden ben sana sarımsaklı <laughs> yağlı böyle biber yağından koyayım. Ben sana yağ koyamayacağım ama bunu koyabileceğim en azından. Oh, oh mis mis mis. Biraz da koyalım hatta, ne bu böyle az. Az olmasın, üf olmasın yani. Evet arkadaşlar koyduk.
Patiye benzedi. Ben de her şeyi hayvan patisine <laughs> benzetiyorum.
<laughs> Hadi o zaman sıra sende. Tekrardan bana koy. Şu anda ben de ama biraz böyle asitli bir şeyler koy çünkü ben direkt yağ içemem. Asitli iki içecekten birini koy veya şundan da koyabilirsin.
Dur dur dur.
Soda bu arada.
Soda koymayacağım.
Hadi ne koyacaksan biraz hızlı ol.
Dur. Şunu koyacağım.
Biraz fazla koy. Biraz fazla koy.
Ya niye fazla koyayım?
Yağ da olur. Acımasız ya. Vallahi billahi acımasız.
Bu arada elime dokundum. Bu üçüncü tur. Üçüncü turdan sonra sana kesinlikle şalgam koyacağım.
Hayır, şalgam koyamıyorsun.
Baksana şuna, bildiğin su.
Koyamıyorsun.
Hayır koyacağım.
Hayır koyamıyorsun, öyle bir şey yok. Ama o kadar yağ koydum bir de, Allah Allah. Hadi sıra sende. Zaten ice tea koyabilirsin. Veya kullandığın şeylerden koyabilirsin.
Ya bunu koyacağım ben.
Hayır koyamıyorsun. O zaman ben sana yağ koyacağım.
Koyacağım. Koy.
Tamam. Aynı anda dur bekle. Bir, iki, üç.
Ara ara ara.
Tamam. Oha yani oha.
Sana oha.
Tamam yeter. Şimdi arkadaşlar tekrardan koyalım. Ben sana sarımsak koyacağım.
Alırım demedim mi? Koy.
Sen de bana asitli içecek koymadın bana hiç. Biraz asitli içecek. Ya Fanta koy.
Ben sana
Aa ona kullanmadık. İyi, onu koyma, Fanta koy bari. Acımasız. Acımasız. La la.
giden günlerim rüzgarlar döndü dolaştı.
La la. Tamam tamam tamam. Uğraşma lütfen artık.
Beklediklerim
Evet arkadaşlar, ben de son olarak şimdi ona koyacağım ve bitecek.
köpürdü.
Hani ben de son olarak sana.
Çok tatlış bir şekilde köpürdü.
Midem yanıyor şu anda.
Sonra rahmetli mis, hepsini sana döktüm.
Ha. Hadi arkadaşlar o zaman taş kağıt makas yapalım. İlk önce kim tadına bakacak? Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Artık ağlamak üzereyim. Bu nedir?
Sırf yağ geliyordur ki.
Geliyor geliyor. Arkadan. Arkadaşlar tadı iğrençti. Şimdi sıra sen tadına bakıyorsun.
Ben bakmasam olmaz mı?
Hayır bakıyorsun. Ben baktım.
Şey kaşık.
Al.
Onunla
Artık üzgünüm, kullan. Hadi çabuk ol biraz. Videonun süresi bitecek şimdi.
kaçıyor.
Hadi.
Kaçıyor.
Hadi hızlı hızlı. Baktı tadına. İç.
Aa, bu ne?
Arkadaşlar bizim videomuz böyleydi. Diğer videoları bekleyin. Diğer videoda da kardeşlerimiz yapacak.
Bakalım.
Hoşçakalın.